Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Olasılık zarfı. Arkadaşlar, galiba, herhalde, belki gibi sözcüklere olasılık zarfı denir. Bu zarflar ait oldukları cümlelere olasılık anlamı katar. Şimdi bu dizelerin dördüncüsünde belki sözcüğünün kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla olasılık zarfını bulduk. Soru zarfı, nasıl sorusu fiillere ya da fiilimsilere yöneltildiğinde soru zarfı olur. Üçüncü dizede geçen nasıl sorusu yenilenirim fiiline yöneltildiği için burada soru zarfı görevindedir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Birleşik yapılı zarf. Şimdi üçüncü dizede geçen nasıl soru zarfıydı. Bu zarf aynı zamanda ne ve asıl sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Yani birleşik yapılıdır ve bu oluşma sırasında ünlü aşınması meydana gelmiş ve e sesi düşmüştür. Yani birleşik yapılı bir zarf da var. Bunu da geçtik. Belgisiz sıfat. Beşinci dizede geçen bir sözcüğü net bir anlam bildirmemektedir. Yani belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi, ne kadar ya da kaç sorularından birinin yanıtı olduğunda belgisiz sıfat olur. Şimdi orman sözcüğü burada isim, kaç orman? Bir orman. Buradaki bir sayı anlamına gelen bir değildir. Herhangi bir anlamına gelen bir sözcüğüdür ve bir isme sorulan kaç sorusunun yanıtı olduğu için burada belgisiz sıfat görevindedir. Dolayısıyla E seçeneğini de geçtik. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Bu dizelerde hadi sözcüğüne dikkat etmeniz gerekir. Bu sözcük bir zaman zarfı değildir. Bu sözcük bir ünlemdir. Ait olduğu cümleye gayret anlamı katar. Dolayısıyla burada zaman zarfı yok. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.